Victor Osimhen, üzerindeki sarı kırmızılı formayla gururla oturuyor, gözleri kendisine yöneltilen sorularda.
Şampiyonluğa odaklandım.
Diyor. Kararlılığı yüzünden okunuyor. Spor muhabiri Ali kalabalığa döner, kameraya bakarak konuşur.
Victor Osimhen'in geleceği hakkında birçok dedikodu var.
Diyor. Sesi heyecanla yükseliyor.
Devre arası transfer teklifleri aldığı söyleniyor.
Victor Osimhen takım arkadaşlarıyla birlikte idmanda, yüzünde kararlı bir ifade. Topu sürerken gözleri hedefe kilitlenmiş durumda.
Şu an kafamda transferle ilgili tek bir düşünce bile yok.
Diye tekrarlıyor, kendine güveni tam. Taraftar Zeynep, elindeki bayrağı sallarken coşkuyla bağırır.
Osimhen, bizimle kal!
Diye haykırır. Çevresindeki kalabalık da ona katılır. Victor Osimhen kendi kendine düşüncelere dalmış, geleceği hakkında karar verirken
Önceliğim burada başarıya ulaşmak.
Der kendi kendine, içindeki tutkuyla.